Bu kızın özel bir vaka olduğunu ilk gördüğümde anlamıştım. Keza Mazhar'ın da öyle. Fakat bu ikisinin aynı koordinatlarda buluşması çok acayip. Nihayet şans yüzüme güldü. Hayallerim gerçek olacak. Bilim, sanat, aşk ve festival ruhu bir arada. Bekle beni Rio de Janeiro. Geliyorum. Size bilimi sunmaya geliyorum. Hadi gene iyisiniz. Sizi gidi ruh ikizleri sizi. Bu iyiliğimi unutmayın.
Olur İlgin Hanım. Siz ne zaman döneceksiniz? İlgin Hanım! İlgin Hanım!
İlgin Hanım. Kimse yok mu? Üf, hem saniyesi saniyesine gel diyor hem kendisi yok. Sofra ne ya?
Hayda. Senin ne işin var burada ya?
Ne demek senin ne işin var burada? Asıl senin ne işin var burada? Hani bir daha ömrün boyunca görüşmeyecektin İlgin Hanım'la?
Evet, görmeyecektim. Zaten çok meraklısı da değilim yani. Bana mesaj atmış. Lütfen gel son kez sana özel olacak bu dedi. Belli bana özel olduğu yani.
Sana da mı öyle söyledi?
Ha.
E bana da bana özel olacağını söyledi. Ya yok tamam, ben bırakıyorum bu terapiyi. Yeter bana bu kadar doz.
Yürü, ben sana mani olmayayım yani. Aa, bu sofra ne be? Şamdanlar mamdanlar. Allah Allah, bu kadın gene neyin peşinde? Anılarımı yaktığı gibi biz de mi yakacak acaba burada?
Bu mektup ne ya?
Bu ne ya? Mektup mu? Ben edebiyat öğrencisiyim, ben okurum.
Sevgili gençler.
Yaptığım araştırmalar beni bambaşka alanlara sürükledi. Yeni alanlarımda rahatça sürüklenebilmem için maalesef aranızdan ayrılmam gerekiyordu. Bu güzel sofra sizin için. Ve son olarak henüz dün keşfettiğim bir bulguyu size açıklamam gerekiyor.
Siz ruh ikizlerisiniz. Ruh ikizi mi? Ne diyor bu ya? Kim bilir kimlerle kimlerle karıştırdı bizi. Ruh ikizi.
Dipnot. Asistanım şimdi kapıyı kilitleyecek. Birbirinizi keşfetmeniz için 3 güzel saatiniz var. Masadakileri yiyin, için, tadını çıkarın. Sevgili Mazhar ve Rezzan.
Hı, ben değilim. <laughs> Ben Rezan değilim ki Reyhan. Hey! Ben Rezan değilim. İmdat! Sahil güvenlik, jandarma. Açın kapıyı ya. Ben Rezan değilim. Hey! Alo! Açın kapıyı ya. Açın. Hey! Reyhan'ım ben Reyhan. Açın kapıyı ya lütfen ya.